Bedir zaferi olmuştu. Bütün keferenin burnu kırılmıştı. İslam yürür hale gelmişti. Bir makina gibi raylarına oturmuş artık ahenk ile yürüyordu. Kafirlerin gururu kırıldığından hınç almak istiyorlardı. Öfke içinde bulunuyorlardı. Ta Hüneyn'den sonra Müslüman olacak Saffan İbni Ümeyye İbni Halef, burnunun kalkıp inişi içinde Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'a karşı öfke ve kin kusuyordu. Umeyr İbni Vehb ondan geri değildi, amcazadeydi. Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam için her fenalığı yapma hazır idiler. Ve Bedri müteakip oturmuş konuşuyorlardı. Kırık gönüller, mahzun gönüller olarak konuşuyorlardı. Medine canibinde ise sevinçli gönüller tatlı ifadelerle zaferi anlatıyor. Allah'ın bu nimetleri yenilemesini Allah'tan diliyorlardı. Ömer ve etrafı, Saffan İbni Ümeyye ve etrafı kedere ait şeyleri dile getiriyorlardı. Amr İbni Vehb'in oğlu esirdi. Safvan'ın ise babası Bedir'de öldürülmüştü. Her ikisi de tepeden tırnağa hınç dolu idiler. Cahiliye devrinde Kureyş arasında Umeyr İbni Vehb'e şeytan Kureyş denirdi. Kureyş'in en şeytan adamı denirdi. Ama sen gel gör ki devran başka şeyler besteleyince Kureyş'in şeytanının adı Havari Resul oluverdi. Safvan'la konuşup karara bağladılar işi. O oğlunu görme bahanesiyle Medine'ye kadar gidecekti. Fidye verip oğlunu kurtarma bahanesiyle Resul-i Ekrem'in yanına sokulacaktı. Zağladığı zehirli kılıcıyla Resul-i Ekrem'i şehit edecekti. Bağrı yanan bütün Kureyş'in intikamını alacaktı. Ve bu düşünceyle Medine'ye kadar gitti. Mescidin önünde devesini yıktığı zaman Ömer bin Hattab Kureyş'in şeytanı dediği bu adamı gördü. Habis mescide girmeden dalıverin mescide dedi. Resul-i Ekrem'e bir kötülük yapacak, ridasının altında kılıç belirtisi var. Ne hassasiyet, ne titizlik ve ne denli uyanıklık. Habis dediği adam içeriye giriyordu, Ömer ondan evvel dalmıştı. Ya Resulallah, habis geliyor, bir kötülük yapmasın sana. Tebessüm buyurdu Allah Resulü. Da'ni ya Ömer, bırak benimle onu, bırak gelsin. Umeyr İbni Vehb Resul-i Ekrem'in yanına sokuldu. Umeyr, niçin geldin buraya? Oğlumu kurtarmak, onun fidyesini eda etmek üzere. Sen bana doğrusunu söylesene, niçin geldin buraya?
Şudur budur deyince istersen ben söyleyeyim Allah Resulü buyurdu. İstersen ben anlatayım. Saffan İbni Ümeyye ile oturup konuştunuz Beytullah'ın kenarında. Sen oğlunu kurtarma bahanesiyle buraya gelecektin. Ve günlerden beri en korkunç zehirlerle suladığın kılıcınla beni öldürecektin. Söz daha bitmemişti. Şeytanı Kureyş denen adam yerinden birkaç karış yukarıya sıçramış. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyordu. Müsaade eder misin ya Resulallah yanında kalayım. Şu zağlı kılıcın hakkını vereyim. Ona yaptıracağım şeyi yaptırayım. Kal da Kur'an'ı talim et. O Kur'an talim ediyordu. Nebi'nin mescidinde Kur'an talim ediyordu. Kureyş'in şeytanı Havari Resul olmuştu. Ömer'in yanında yerini almıştı. Nihayet dolabildiği kadar doldu. O dolarken Safvan her gün ellerini uyuştura uyuştura Mekke'nin sokaklarında dolaşıyor. Medine'de olacak müthiş hadiseyi bekliyordu. Gelecek haber onun içinde, Mekke halkı içinde, tarih içinde çok mühimdi. Bu haber Resul-i Ekrem'in şehadet haberi olacaktı ona göre. Her kervana soruyordu. Her kafilede meseleyi araştırıyordu, haber yoktu. Bir türlü beklediği şey olmamıştı. Bir gün sordu, Medine'de ne var ne yok? Bir haber var mı dedi, adam çok büyük bir haber var deyince sevindi. Ne yapacağını bilemeyecek şekilde sevindi, oh dedi. Kureyş'in bağrını yağ bağlatacak hadise nihayet oldu. Nasıl oldu şu müthiş hadiseyi bana anlatır mısın, anlatayım. Anlatayım da dinle. Umeyr İbni Vehb Resul-i Ekrem'in yanına gitti. Yerinden ayrılmış bir çığ gibi gitti. Onun sözlerini dinlerken de eridi bir çağlayan oldu. Başınıza geldiği zaman çekeceğiniz var, işte bu hadise oldu. Safvan beyninden vurulmuştu. Ne bekliyordu ve ne geliyordu geriye. Bu arada Umeyr İbni Vehb de doldukça dolmuştu. Medine'ye sığmıyordu artık. Peygamberi şehit etmek kadar gayızla dolan bir insan, bir gönül, bir maden, pahalı bir maden demektir. Bu maden hakkını verecekti. Müsaade eder misin ya Resulallah? Müsaade eder misin senin köyüne döneyim, yerin göbeğine döneyim, şu zalı kılıcın hakkını vereyim orada. Allah Resulü onu biliyordu. Etrafının olduğunu da biliyordu. Bir şey yapamayacaklarını biliyordu. Ömer gibi mert bu adama, Ömercik manasına gelir zaten adıyla da. Bir Ömer vardı, bir de Ömercik vardı. Müsaade buyurdular. Ömer Mekke'den içeriye girerken kendisini ilk karşılayan Safvan olmuştu.
Bir şey soramıyordu, bir şey öğrenemiyordu. O kılıcının hakkını verecekti. Bütün Mekke halkına meydan okuyordu. Ömer'in Mekke'den ayrılışı gibi, ayrıldığı andaki durumu gibi. Herkese dini anlatıyor. La ilahe illallah bezmine bağlılığını dile getiriyordu. Bir sene sonra, iki sene sonra Mekke'ye dönerken arkasında bir tayfa ile dönüyordu. Bir sürü insanı arkasına katmış Mekke'ye götürüyordu. Safvan hala direniyordu. Hala erimemede ısrar ediyordu. Bir buz gibi hala içinde bulunduğu soyu, suyu soğutmaya çalışıyor, mevcudiyetini korumaya çalışıyordu. Mekke fethedildi, nicenin gönlü fetholdu. Safvan hala dayanıyordu. Nihayet yükünü mükünü devenin sırtına yükledi. Deniz aşırı memleketlere gidecek, kaçacak, kaybolacaktı. Sevdiği bu amcazadesinin böylesine baş aşağı küfüre gitmesine razı değildi Umeyr İbni Vehb. Resul-i Ekrem'e geldi. Ya Resulallah dedi, Safvan gururlu bir insandır. Enaniyeti olan bir insandır. Lütfedin ona eman verin. İslam'a çok faydalı olur kanaatindeyim. Allah Resulü eman verdim Safvan'a buyurdu. Ama ya Resulallah eman verdiğini bilemez ki. Eman verdiğini nasıl bilsin, ne yapayım ben? Mekke'ye girerken başındaki mübarek siyah sarığı herkes gördü. Onu bana lütfederseniz, onunla ben giderim, size eman vermesinin alameti sayarım. Resul-i Ekrem'in başı, sarığını başına koydu. Gideceği yerde Safvan'ı yakaladı. Meseleyi yeniden ona anlattı, şerh etti. Ve nihayet ikna edebildi huzuru Risalet Penahı'ya gelmek üzere. Huzura geldiğinde çok mahcuptu. Yere bakıyor, Resul-i Ekrem'in yüzüne bakamıyordu. Ya Resulallah, bu senin bana eman verdiğini söylüyor, doğru mu bu diyordu. Evet doğrudur diyordu. Ya Resulallah, seni getirdiğin şeyin hakkaniyetini kabul ediyorum. Fakat bana iki ay mehil ver düşüneyim. Sana ben dört ay mehil verdim. Tebessüm ediyordu Allah Resulü, işin arkasında olacak şeyleri görüyordu da. Safvan'ın neler yapacağını görüyordu da tebessüm ediyordu. Yermük'te savaşan Safvan'ı görüyordu. Roma önlerinde savaşan Safvan'ı görüyordu. Kumandanlık istemeyen bir er olarak savaşan Kureyş'in asil çocuğunu görüyordu. Tebessüm ediyordu. İki ay mı istiyorsun, al sana dört ay diyordu. Birkaç gün sonra da Resul-i Ekrem'in ciddi semahatini görünce huzuru Risalet Penahi'ye geldi. Umeyr İbni Veheb'e şakır şakır gözyaşları döktürecek sözü söyledi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu.
Saffan İbni Ümeyye de kendi vadisinde el açıp, mabudu mutlakın maksudu bir istihkak olduğunu ilan ediyordu. İzâ câe nasrullâhi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâca. Artık mesele ferden ferde olmadan çıkmış, hendesi bir hüviyet kazanmış, Frenkçe ifadesiyle geometrinin derinliği içinde derinleşiyor, buğutlaşıyor, genişliyor, esrarlı ve müteka mütekabil aynaların gösterdiği gibi derinleştikçe derinleşiyordu. Her vadide binlerce la ilahe illallah yükseliyordu.